Sizlere bugün çok yetenekli bir yapay zeka aracını tanıtacağım. NotebookLM ile karşınızdayım. Ben e, NotebookLM'yi bir doküman analizcisi olarak tanımlıyorum. Müthiş bir doküman analizcisi. Hatta ve hatta e, bir ders çalışma aracı olarak da düşünebiliriz. Tabii ki e, Google hesabımızın olması gerekiyor. Haydi başlayalım. Bu uygulamayı daha detaylı inceleyelim. Google hesabımızla girdikten sonra program bizi bu şekilde uygulamamız bir ekranla karşılıyor. Benim daha önce sorduğum, yüklediğim dokümanlar ve üzerinde çalıştığım sorular ve kaynaklar burada. Yeni not defteri oluştur diyerek yeni bir analizi başlatabiliriz. Karşımızda böyle bir kaynak yükle sayfası geliyor. Bu bir doküman analizcisi. Müthiş bir analiz yeteneğine sahip. Tüm dokümanı tarıyor. Peki bu dokümanlar nasıl şeyler olabiliyor? Google Drive'ımızdaki bir doküman veya bir slide olabiliyor. Yine bir internetteki web sitesi adresi, YouTube linki veya direkt bizim buraya yapıştıracağımız bir e, metin de olabiliyor. Ben bir P D F yüklemeyi düşünüyorum. Bilim Teknik TÜBİTAK dergisindeki elektrikli araçlarla ilgili bir P D F dokümanını yüklemek istiyorum. Hemen bunu bilgisayarıma indiriyorum. NotebookLM yazılımına gelip kaynakları yükle diyerek indirdiğim dokümanı seçiyorum. Şu an onu analiz ediyor. Bununla ilgili bir özet metin getirecek. Özet metne baktığım zaman dokümanla ilgili kısa bir açıklama geliyor. Benim asıl bundan sonraki sihirli hatta çılgınca işler buradaki stüdyo alanında görünüyor. Mesela bu dokümanla ilgili bir sesli özet talep edebilirim. Videolu özet hemen hemen yeni geldi. Çok güzel bir özellik. Kavram haritaları, zihin haritaları, dokümanla ilgili bir rapor, bilgi kartları ve test soruları hazırlatabiliyoruz. Kalemlere tıkladığımız zaman mesela sesli özetteki kaleme tıklıyorum. Şu anda default olarak ayrıntılı inceleme seçili. Buradan eleştiri, tartışma gibi seçenekleri işaretleyebilirim. Mesela elektrikli araçlarla ilgili bir tartışma podcast yani ses dosyası ürettirebiliyorum. Tıklıyorum ve burada ses dosyası oluşturuluyor diye bekliyor. Ses dosyası ve videolu özet biraz uzun sürüyor. Birkaç dakika sürüyor. Beklememiz gerekiyor. Dosyamız oluştu. Hadi dinleyelim.
Fikir ayrılığına hoş geldiniz.
Dikkatinizi çekiyorum. on sekiz buçuk dakikalık bir doküman oluşturdu. Ben tartışma dediğim için şimdi iki tane sunucu burada benim yüklediğim dokümandaki konuyu tartışıyor.
Bugün e, hepimizin hayatını yakından ilgilendiren bir konuyu, elektrikli araçların yani E A'ların yaygınlaşmasını masaya yatırıyoruz. Elimizdeki kaynak materyal de zaten bu teknolojinin e, geçmişini,
Konuşmacının tonlaması ve vurgulaması, e, Türkçe dilindeki o geçişleri çok yetenekli bir şekilde kullandığı benim çok dikkatimi çekiyor.
bugününü ve geleceğini oldukça detaylı inceliyor. Tartışmamızın odak noktası ise şu: elektrikli araçlar, hani mevcut teknolojik durumları, altyapı koşulları ve neden önemli? Çünkü E A'ların en pahalı parçası batarya ve bu doğrudan son kullanıcı fiyatına yansıyor.
Teknoloji tarafında da müthiş gelişmeler var.
Biraz sonra ikinci sunucu devreye girecek.
Mesela B M W'nin beşinci nesil motorları gibi yenilikler gösteriyor ki
Bugün bu fark yani kabaca on bin dolar civarında. Bu ortalama bir alıcı için hala çok ciddi bir fark.
Bu da ikinci sunucu.
Menzil ve şarj süresi de yani günlük hayatta önemli sorunlar yaratabiliyor hala.
O da konuya başka açıdan bakıyor.
Ortalama üç yüz kilometre menzil kulağa hoş geliyor ama
Dilersek biz bu dokümanı şuradan indirebiliyoruz veya paylaşabiliyoruz. Oynatma hızını değiştirebiliyoruz. Başka neler var? Zihin haritası demiştim. Bir tane zihin haritası talep ediyorum. O da gelsin. Bir konunun öğreniminde kavram haritaları çok önemli. Tıkladığımda P D F dokümanındaki kavram haritalarını burada görebiliyoruz. Elektrikli araçlar, e, tarihçe ve mücadele, alt başlıklara baktığım zaman yirminci yüzyıl başlarını, bin dokuz yüz on yedideki durumu, bunların hepsini bu şekilde görebiliyoruz. Çok değerli buluyorum ben bu kavram haritalarını konu öğretiminde. Dilersek kavram haritalarını da buradan P N G olarak, resim dosyası olarak indirebiliyoruz. Şuradan küçültüyorum tekrar. E, dokümanla ilgili bilgi kartları ve test hazırlayabiliyoruz. Ayrıntılı raporlar, geniş analizler oluşturabiliyoruz. Mesela blog yayını, çalışma kılavuzu gibi, pazar analizi, teknoloji değerlendirmesi, tarihsel özet gibi. Mesela tarihsel özete tıklamak istiyorum. Böyle bir rapor talep ettim. Bu dokümanla ilgili bir tarihsel özet kaynağı istiyorum. Tarihsel özetimiz geldi. Tıkladığımda burada müthiş bir bilgi analizi yapmış. Elektrikli otomobillerin yüz yıllık yolculuğu diyerek. Tabii ki bunu dokümana göre yapıyor. Bakın aşama aşama tarihsel bir gelişimi elektrikli araçlardaki bize bunu aktarıyor. Buradan da yazma alanından da bazı şeyleri talep edebiliyoruz. Dokümandaki tarih bilgilerini getirir misin diyorum. Burada kronolojik olarak dokümanda geçen tarih bilgilerini bakın burada getiriyor. bin sekiz yüzlü yıllardan alarak iki binli yıllara doğru bütün tarih bilgilerini tek tek getirmiş. Biz bunları notlara kaydet diyerek buraya alıyoruz ve kaynağa dönüştür diyerek de kalıcı olarak burada sergileyebiliyoruz. Her istediğimizde buradan artık hızlıca erişebiliyoruz. Son olarak konuyla ilgili test hazırlamasını isteyeceğim. Buradan soru sayısını az olarak seçiyorum. Ee, soruların zorluk seviyesini kolay diyorum ve üret diyorum. Gelen testi inceliyorum. Şöyle ekranı büyütüyorum. Çoktan seçmeli sorular. yirminci yüzyılın başlarında elektrikli otomobillerin popülerliğini kaybetmesinin ve içten yanmalı motorlu araçların yaygınlaşmasının temel nedenlerinden biri hangisidir diyor. Buradan kafadan atıyorum. Evet, bunu yanlış dedi. Doğru seçeneğin D olduğunu söyledi.
Bu şekilde sorular üretebiliyoruz. Stüdyoma tekrar dönüyorum. Videolu özet de talep edebiliyoruz. Yine konuyla ilgili güzel bir sesli sunu hazırlıyor. Çok öğretici. Bilgi kartlarımız var. Ee, soru soruyor. Tıkladığımız zaman arkasında kartın doğru cevabı geliyor. Sizinle beraber NotebookLM uygulamasını inceledik. Ben gerçekten çok yetenekli olduğunu düşünüyorum bu uygulamanın. Ee, bir veri analizcisi, bir konu öğreticisi gibi. Hangi amaçla kullanırsınız? Tabii ki o kişinin isteğine göre değişebilir. Ama çok güzel sonuçlar ürettiği kesin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esenliklerle kalın.